Ana? Ana? Kızlar neredesiniz?
Ne bağırırsın? Çocuk bir yandan sen bir yandan.
Ana ağlıyor, duymuyor musunuz?
Hadi ben duymuyorum. Sen buradasın. Alıversene kucağına.
Ben manevramı bulamadım. Yok kapı girişini nereye koydunuz?
Odana bak. Dolabına bak.
Gel.
Kumandanım, haberler kötü. Dağıstanlı Ali Fuat Paşa ile müzakereleri kabul etmiş. Şansımız varsa orta yol bulamazlar.
Yüzbaşı. Ben işini şansa bırakan birine benziyor muyum?
Hayır kumandanım.
Elbette benzemem. Derhal Türk ordusuna yaptığımız baskınlarda ele geçirilen eşyaları getirin bana.
Emredersiniz kumandanım.
Ayşe bacı,
Hasta mısın Dağıstanlı?
Bende bir hal var. Bu benim hastalık gibi de değil.
Ama ben demiştim sana, ilacın tesiri gitgide azalır demiştim. Bir tabibe görünmen lazım.
Tabip sensin Ayşe.
Böyle gitmesen iyi edersin.
Ankara ile müzakeredir bu. Benim gitmem olmaz da. Sen de benimle gel. Efeler burada kalıp İsmet'le ilgilenecekler. Atları hazırlattım. Hemşireler Birliği'ni temsilen yanına istediğin hatunları al. Acele edin.
Ha, nasıl dersen.
Şu müzakere hayırlara vesile olur inşallah.
İnşallah Dağıstanlı'nın gözü açılır, aklı başına gelir. Yoksa tuttuğu yol yol değil.
Dağıstanlı'nın gözünün açılacağı, aklının başına geleceği hali mi kalmış? Baktığınızı görmez misiniz efeler?
Bizim göremeyip de senin gördüğün nedir yanık?
Görülmeyecek gibi mi Demirci? Dağıstanlı'nın gözünün akı büyümüş. Yürürken eşiklere, duvarlara tutunuyor. Bir öksürük tuttu mu durmak bilmiyor. Dağıstanlı hasta efeler. Dağıstanlı verem.
Ne? Verem mi? Tövbe tövbe.
Tövbe ya. Bunca vakit bizden saklarmış. Ayşe bacı ilaçlar hazırlıyor lakin kafi değil. Kuvvetten düşmekte. Ecelin yakasına yapışmış birinin peşinden ne kadar gidilir? Varın onu da siz düşünün.
Efeler, bu yanık ne demekte?
Dağıstanlı ölecek, bizi de peşinden ölüme götürecek. Dediği bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.